Artık metropollerde ve akıllı şehirlerde akıllı enerji yönetimi ve çevre duyarlılık açısından alternatif enerji kaynaklarına yönelmek ve alternatif enerji kaynaklarıyla da kendini idame ettiren şehirler ve projeler ve hizmetler sunmak lazım. Bizim bu Şelale Park'taki yapmaya çalıştığımızda bu dört bin iki yüz metrekarelik güneş paneli de aslında çevreye duyarlılık, geleceğe yatırım, çocuklarımıza ve torunlarımıza bırakacağımız e, şehrimizin, e, ülkemizin, dünyamızın daha çevreye hassas yatırımlarla beraber çevreye zarar vermeyen enerjilerin kullanılmasına yönelikti. Güneş panellerini de bu şekilde kurduk. E, şu anda parkımız üç yüz altmış yedi kilovatlık bu enerji üretimiyle beraber kendi enerjisini sağlayan, dolayısıyla karbon nötr bir parktır. Böylesine e, bütün binaların, evlerin, akıllı şehirler kapsamında evlerin de kendi enerjilerini üreten paneller veya alternatif enerji kaynaklarına yönelmeleri belki de gelecekte çocuklarımıza, torunlarımıza bırakacağımız mükemmel e, bir e, şehir veya dünya için önemli olacak. E, dolayısıyla bu yatırımı da geleceğe bir yatırım olarak e, daha temiz, daha e, hassas ve çevreye hassasiyetle beraber geleceğe de daha eminle bakan şehirleri çocuklarımıza bırakmak için önemli görüyoruz.
Biraz daha çevresel boyutundan bahseder misin? Çevreye katkısı nedir?
Yani şöyle üç yüz altmış yedi K V'nin çarpıldığında, eğer ki ağaç ve benzeri şeyler e, kullanıldığında, yani fosil ve katı yakıtlar kullanıldığında veya katı işte enerji kaynakları, yirmi beş bin ağacın kurtarmaktan bahsedebiliriz ki bu ürünlerle. E, petrol ve diğer ürünlerle kıyaslamıyorum ama yani gelişi ve bütün hepsiyle beraber yirmi beş bin ağacı kurtarmak demek oksijen miktarıyla beraber e, onun işte yakılması, edilmesi, bertarafıyla e, birçok karbondioksitin ikinci ayak izinde de büyük katkıları sağlayacağını düşündüğümüz ve artırılması gereken yatırımlar. Dünyada da zaten bu ölçekte de devam ediyor. Ama başka alternatif enerji kaynaklarına yönelmekte, geri dönüşümden enerji elde etmekte. Hakeza biz bunu sanayi bölgesindeyiz. Sanayi kuruluşlarının atıklarının bertarafından elde edeceğimiz enerjiyi de kullanmaya çalışıyoruz. Onların o enerjiyi kullanıp elektrik enerjisi üretirken hem elektrik enerjisi üretip hem de atmosfere salınması gereken ısıyı da seralarda kullanarak birazcık daha bu hani ekoteknolojik şehirlerde dediğimiz tam böyle sıfır atığa götürecek olan yöntem ve metotları uygulamaya çalışıyoruz ilçemizde. Yeni nesil zaten hem çevreye hem de geleceğe dair dünyamızı daha yaşanabilir kılmak için bu konuda daha duyarlı davranıyorlar. Biz de bu konuda onlara destek olmaya çalışıyoruz. Ama e, bu Z kuşağı bu konuda çok bilgili. Y kuşağı kısmen ama X kuşağı ve bizler birazcık daha bu konuyu hassasiyetle davranmalı. Çünkü çocuklarımız olan Y ve işte Z kuşağındaki ve onların da çocuklarına bırakacağımız dünyayı daha iyi yaşanabilir, daha sürdürülebilir şehirler ve ya sürdürülebilir bir yaşam oluşturabilmek için hem e, Yani özellikle de florası açısından, bitki örtüsü hem de faunası ve bütün canlılar açısından hem denizde hem karada hem de bütün dünyadaki e, ortamlarda buna dikkat edersek florası ve faunası geleceğe dair e, karbon nötr bir dünya elde edebilir miyiz? Sıfır medeniyet seviyesinden birinci medeniyet seviyesine çıkabilir miyiz? İnşallah hep beraber bunun için çalışıyoruz.